Aslında Floransa benim için de inanılmaz bir şehir. Orada bir sergi açma fikri inanılmaz.
E, teklifimi iyice düşünün. Kerim beni çağırdı buraya ama ortalıkta yok. <laughs> Hiç yapmazdı böyle.
E, neredeyse gelir. Aslında ben aradım ama ulaşamadım. Hmm. Bir kahve daha içer misiniz?
Yok, sağ olun, teşekkür ederim. Bu arada Macit nasıl? Hı? Uzun zaman oldu kendisini görmeyeli. <laughs> Delikanlıya bak sen. İyice iş adamı oldu.
Öyle. Biz de çok şaşırıyoruz.
Yurt dışında bir Türk firmasıyla satış ortağı olmuş, değil mi? E, neydi ismi unuttum. E, ha, evet.
Ayka. Macit'in bir arkadaşı. Özgür'ün şirketi. Siz Özgür'le tanışmadınız galiba.
E, hayır, e, henüz değil ama kendisiyle tanışmaktan büyük bir şeref duyarım.
Aa, Kerim geldi. Nihayet. Hoş geldin Kerim.
İnci.
Erdinç Bey'i çok beklettin.
E, ziyanı yok efendim. Böylece sizinle sohbet etme lütfuna eriştim.
Erdinç. Kusura bakma. Eve geleceğini tamamen unutmuşum.
Hiç önemi yok.
Balkona çıkalım mı?
Zevkle. E, kahve muhteşemdi. Sizinle tanışmak büyük bir zevkti efendim.
Benim için de öyle.
Birbirimizi anladığımıza göre bana müsaade.
Bir daha seni evimde görmek istemiyorum.
Bu sana bağlı Arcaoğlu. Tamamen sana. Ben diyeceklerimi dedim. Özetle, paramı istiyorum Kerim Arcaoğlu.
Benim biraz zamana ihtiyacım var.
Zaman mı? Zaman çok pahalı bir oyuncak. Önce geçmiş borçlarını kapatacaksın. Her geçen dakika biraz daha batıyorsun. Düşünüyorum da karın çok iyi birine benziyor. Hı? Hayret. Söylesene bana. Sen bu kadar iyiliği hak edecek ne yaptın?
Ailemden uzak dur.
Beni bu mutlu aile tablosunu dağıtmak zorunda bırakma. Hı?